Alışveriş merkezine gidiyorsun, sokağa çıkıyorsun. Bir çocuk seni görüyor, senden korkuyor. Anne, aa öcü geldi falan diyor. Kimisi yanık diyordu, kimisi ismimi bile kullanmıyordu.
19-20 yaşında bir çocuk ama çok bilmiş birisi böyle. Hakikaten kendini iyi geliştirmiş. Uğur hazır mısın artık dediğimde ben hazırım, siz hazır mısınız diye bir cevap vermişti bize.
O kadar çok yerden mektup geldi ki bu ameliyattan sonra. Yani yüzümü değiştirmek istiyorum. Çok sıkıldım yüzümden, yüzümü satmak istiyorum diye. Aslında böyle bir şey değil bu.
Ameliyata başladığımızda <laughs> devam ettiğimiz hasta farklı bir anda. Bu hani filmlerde olur ya, böyle bir bilim kurgu gibi bir durumdu.
Önceki hayat yaşama göre şimdiki yaşam gerçekten bir mucizeden ibaret.
Yeni bir hayata başlamak için adım atman gerekiyor. Yüz nakli olduğumda 18 yaşındaydım. Yüzünü aldığım kişi 34 yaşındaydı. Şu anda yaşım 28. Yüzünü aldığım kişi yaşamış olsaydı eğer 45 yaşında veya 44 yaşında olacaktı. Sokakta veya bazı kişiler ister istemez soruyor. 45 yaşındaki bir, şu anda 40 yaşasaydı 45 yaşındaki bir insanın yüzüyle nasıl yaşama hissi nasıldır diye. Benim için artık aradaki yaş farkını düşünmektense yeni yüzüne kavuşabilmenin mutluluğu var.
İlk gelenlerden biriydi böyle. 3-5 tane hasta vardı, hangisini yapalım derken tabii Uğur'a sonra uygun çıktığı için Uğur'a yaptık ama o arada Uğur geliyor kontrollere falan. Uğur hazır mısın artık dediğimde ben hazırım, siz hazır mısınız diye bir cevap vermişti bize. Uğur'un çene yapısı, kemik yapısı burun hariç normaldi. Biz burun kemiği dahil etmek üzere tüm yüz ve kaslarını dahil etmek durumundaydık. Çünkü çalışan kasları yoktu önceden. Ama göz kasları çalışıyordu, göz kapakları. Göz kapakları hariç tüm yüzü naklettik ona.
Kaza 35 günlük bebekken evde çıkan yangın sonucu kardeşimle uyurken beraber annem de komşuya süt vermeye gittiğinde o arada kardeşim uyanıyor ve oynarken işte zoba devriliyor. O sırada da komşumuzun eşi, beni kurtaran kişi tencereyi camını kıraraktan içeriye giriyor ve beni kurtarıyorlar.
Bizim evimizle bunların evinin arası aşağı yukarı 100 metreye yakınıydı. Orada bir ses meydana geldi. Bu ufak beşikte yatıyor bu Uğur. Ateş çıkmış evde, kadınlar bakışır. Hemen elime bir odun aldım, cama bir sopa vurdum, camı kırdım, dumanı tahliye ettim. Beşiği aldım, dışarı kaçırdım. Yani az daha önce varsam, haberim olsa belki bu kadar da olmayabilirdi.
Okula gitmeye başladım. Farklı farklı ibareler kullanılıyordu bana karşı. Kimisi yanık diyordu. Kimisi ismimi bile kullanmıyordu.
Kendi köyümüzün çocukları olduğu için hiçbir zaman üzülme olmadı bende. Ne zaman ki köy hayatından şehir hayatına indim, ben kendimi asıl o zaman tanımaya başladım.
Ya en çok zaten ben moral vermeye çalışıyorum zaten. Elimden gelene yardımcı oldum. İnsanlar tabii korkuyordu, ufak çocuklar kaçıyordu bundan. Okuldan okuyamadı. Üzülüyordu işte, canını sıkıyordu biraz. Ben hatta kafana takma ya, şey olur dedim yani. Her şeyin oluruna bırakacağım.
Veya ne bileyim çocuk seni görünce korkuyor, ağlıyor. Bu nasıl bir kişi diye vesaire. O zaman anlayabiliyorsun. İsyan ettiğim hiçbir zaman olmadı bu hayatta. Genellikle ben içine kapalıyımdır. Ağlamamışımdır da belki, hüzünlenmişimdir.
Hiç kimse Uğur demezdi. Direkt yanık diye çağırırlardı, hitap ederlerdi. Böyle alay edercesine. Hem de sesleniş tarzı olarak. Kimin ne dediği umurumuzda değildi bir noktadan sonra. Çarşıda tabii insanların böyle tip tip bütün gözlerin direkt üzerinde olması illaki rahatsız ediyordu.
Bir anda işte yüz naklediliyor, yüzü değişecek insanın, ne değişecek, yani adam mı değişecek, yüz mü değişecek, ne değişecek? İşte Fransa'da ilki yapıldıktan sonra bir anda ortalık heyecanlandı. İlki yapıldıktan sonra bu ilk kıvılcım çok önemlidir işte. Bir bakıyorsunuz birkaç sene sonra dünyadaki tecrübeler diye bir yayın çıkıyor. Bu sadece bir ameliyat olarak düşünmemek lazım. Bu ülke bunu yapabiliyor mu? Bunu yapan sağlık altyapısı var mı? Bakanlığın, Sağlık Bakanlığı bunu idame ettirebilecek gücü var mı?
İlki yapmak şu açıdan çok zor. Başarılı olamazsanız eğer çok uzun bir süre o ameliyatın önü kesiliyor maalesef. Bir sürü insanın umudu orada. Bu ameliyatın sağlam ve güvenli ve problemsiz olması çok kıymetliydi bizim için.
İlki yapmak çok önemli. Güzel yapıyorsunuz ama hiçbir şeyin de o kadar basit olmadığını görüyorsunuz. Yani yüz naklini alırken hep şehir dışından getirdik. Böyle 400 kilometre uzaktan getirdik. Tabii kolay gibi görünüyor. Herhalde Uşak'tan mı neydi? Gecenin bir vakti yüzü aldık. Tam döneceğiz. Sadece 4-5 saatiniz var. En fazla damarı bağlamak için. Siz onu kanlandırmasanız o doku gider, çöpe gider. Böyle bir kış günüydü. Bir baktık gecenin bir vaktinde uçak kalkamıyor. Herkes seferber oldu. Uçağı nasıl kaldırabilir? Kanatlar donma riski var. Oradan buradan alkol bulundu. Bir şeyler yapıldı. Herkes yazık uçağın kanadına çıktı. Hemen sildiler. 10-15 dakika içerisinde uçağı hazırladılar. Riski düşünebiliyor musunuz? Biz bakanlığın uçağıyla hızlıca buraya gelmiş olduk. Uçak kalkmasa ne olacaktı? Yüzü soyulmuş olacak. İş yapayım derken daha kötü bir şey yapmış olacaksınız.
İki ameliyat var aslında. Biz Uğur'u hazırladık burada. Ömer Hoca da yüzü almaya diğer ekibin başında gitti.
Kimin yüzünü alacağını bilmiyordum.
Vericinin nasıl transfer edileceğini de bilmiyordum. 5 çocuklu Ahmet Kaya isimli trafik kazası geçirmiş 34 yaşında bir kişi. 26 Haziran 2011 tarihinde Ömer Özkan'la tanışıp 6 ay 11 gün sonra da ameliyatım ve Türkiye beni bu şekilde Türkiye'nin ilk yüz nakli hastası ve dünyanın da en genç hastası olarak beni tanıma fırsatı oldu.
İki hastamız var. İkisi de çok önemli bizim için. Türkiye için önemli. İlkteki başarı çok önemli ama ondan sonra siz yaptıkça belli bir istatistiği var bu konunun. Hiçbir zaman %100 sağ kalan başarı ne böbrek naklinde vardır, ne karaciğer naklinde vardır, ne kalpte. Hiçbir vücutta yapılan hiçbir ameliyatta %100 garanti diye bir kavram yok.
Yüz nakli olduğumda 18 yaşındaydım. Ölüm riskli bir ameliyatla yatıyorsun. O masada kalkmama gibi bir durumunuz var. Ama ben bütün riskleri alaraktan bu ameliyatı göze alaraktan girdim. Yeni bir hayata başlamak için adım atman gerekiyor.
Bu ameliyatlar Akdeniz Üniversitesi Tuncer Karpuzoğlu Organ Nakli Merkezi'nin içindeki kompost doku nakli merkezinde yapılıyor aslında. Dünyada biz 2010 yılında ilk kol nakli ile bu kompost doku nakli maceramıza başladık aslında. 12 sene oldu. Dünyada çok az yerde var hakikaten. Biz kongrelere gidiyoruz. Hep şu konuşulurdu yeniye kadar. Ya biz bu nakli nasıl yapacağız? Kim finanse edecek? Biz bunu hiç konuşmadık. Çünkü hakikaten sosyal bir sağlık sistemimiz var. Organ nakli, tüm organ nakillerini, tümörleri bir şekilde devlet şemsiyesi altında gerçekleşiyor. Hastanın bir kuruş para ödemesi gerekmiyor. Bu çok ciddi bir avantaj. Biz şimdiye kadar 5 tane yüz nakli yaptık. Her yüz nakli yaptığımız metot farklıydı. Uğur'da biz kaslarını ve cildi transfer ettik.
70-80'li zaten belli bir kısmı yanıktı. Burnumun belli bir kısmı zaten kemiği, bu ana hartel noktası şuradan aşağısı yoktu. Burunun şu bölgeye kadar vardı. Çocukluk aklı olsa gerek, ben daha o zaman hiç kendimi aynada görmemiştim. Ya 7 yaşındaydım veya 6 yaşındaydım, hatırlamıyorum. Sünnet olmuştuk ama kendimi hiç aynada görmedim daha. Durumumu da bilmiyorum. Baktığımı hatırlamıyorum veya ne bileyim aynaya bakmak için bir nedenim olduğunu hatırlamıyorum. Veya da bakmak istememiş olabilirim. Bilmiyorum.
Biz ne zaman Uğur'un eski yüzünü çıkartıp Uğur'un yeni yüzünü naklettiğimiz zaman Ömer Hoca'yla aynı şeyleri hissetmişiz. Hakikaten bir insanın o kimliği gidip başka bir kimlik geldi. O anda ikimiz aynı şeyi yaşadık.
Tam ameliyata koydum, yüzük attım, damarı bağladık, her şey güzel. Bir anda doku kanlandı. O anda şey hissettik ya, masadaki hasta değişti.
Ameliyata başladığımızda <laughs> devam ettiğimiz hasta farklı bir anda. Bu hani filmlerde olur ya böyle bir durum farklı anda, hani bir bilim kurgu gibi bir durumdu. Bir evrenden başka bir evrene geçiyorsunuz veya boyut değişiyor. Böyle bir şey hissetti. Onu ben o anda hissettim. O bir daha da olmadı.
Ameliyat olduktan sonra artık sosyal hayatımda AVM'ye gidiyorum, alışverişimi yapıyorum, arkadaş ortamına giriyorum, langırtımı oynuyorum, bilardomu oynuyorum veya kahveye gidiyorum, çayımı içiyorum, sohbetimi ediyorum, deniz kenarına gidiyorum, dolaşıyorum, güneşin doğuşunu izliyorum bazen. Bunlar benim için artık özgüveni de geçti. Normal yaşantıma daha farklı renkli yaşantı sağlıyor açıkçası.
En önemli konu da mesela hasta ne hissedecek? Hastanın tepkisinden aldığınız olumlu tepkisi inanılmaz mutlu ediyor, bitiriyor. Her şeyi artık rahatlatıyor ki o aynanın karşısında o simülasyon değildi ya da yapıldı sonradan tekrarlanan şey değildi. Tamamen canlı bir görüntüydü o.
Bütün tıp doktorlarına teşekkür ediyorum. Bundan daha iyisi olamaz. Yüzümü bir ay sonra falan gördüm işte. Tek söyleyebildiğim, yani hatırladım, yani o andaki hissettiğim bütün doktorlara teşekkür etmek. Başta Ömer Özkan hocamız da ekip olmak üzere.
Yüz nakli nasıl oluyor? Yüzün bizim için en önemli olan kısmı, yapılması zor olan kısmı şu orta yüzdür. Hastaya bakıyorsunuz, nelere ihtiyacı var? Alt çenesi sağlam mı, üst çenesi sağlam mı, burun kısmı sağlam mı, göz kapakları sağlam mı? Yüzün diğer kısımları deforme mi, ona bakıyorsunuz. Ne kadar kısıtlarsanız gelecekte bu hastayı hani daha bir problem çıktığında idare etmeniz daha kolay. Ama yapmışken bir sorun varsa hepsini yapmak daha hasta için faydalı, daha mutlu edecektir.
Hangi insanlara yapılıyor yüz nakli? Artık 50, 60, 70 ameliyat olmuş ama bir şekilde artık konuşamayacak. Konuşamıyorlar bu insanlar. Yemek yemiyorlar. Yemeklerini tüple mideden alıyorlar. Salyaları dışarıya akıyor. Burunları yok, göz kapakları yok, mimikleri yok. Ancak bu insanlara ve artık başka alternatif kalmadı ise son çare olarak yapılıyor. Yoksa başka bir alternatif varsa asla bunlar yapılmaz. Çünkü ilaç kullanılıyor. Bu başkasının yüzü algılıyor vücut, bunu reddetmeye çalışıyor. Bazı sıkıntılar ortaya çıkıyor. Bunları azaltmak adına immün sistemini baskılıyoruz. İlaçlar kullanılıyor. Bunların bazı yan etkileri var. Kanser yapma ihtimali ortaya çıkıyor. İşte şeker hastası olma ihtimali, enfeksiyona daha yatkın oluyorlar. Bu anlamda bu riski değecek hastalara yapmanız gerekiyor ki Uğur bunlardan bir tanesiydi.
Şu anda ameliyat, donör çıksa ameliyatımızı yapabileceğimiz en az 4-5 tane hastamız var. Biz mümkün olduğunca rakamı kısıtlı tutup o hastalar üzerinde konsantre olduğumuz için en ihtiyacı olanı ilk sıraya koyuyoruz. Ana sıkıntı donör. Kesinlikle donör ve donör eşleşmesi. Bağış olması ve donörlerin eşleşmesi bu konunun en önemli sıkıntısı.
Yüzündeki bu iz yara izi gibi görünüyor ama yüzünü aldığım kişinin trafik kazası geçirdiğinden dolayı ondan kalan bana bir hatıra.
Vallahi ilk gördüğümde çok şaşırdım. Tabii o zaman ameliyatın daha yeni hali, bir de her taraf şiş böyle yüzler falan. Yani insan karmaşık bir duyguya giriyor. Yani ne bileyim, sanki karşında Uğur gitmiş, başka bir insan gelmiş. Ama bir yönden de güzel bir duyguydu. Yani özgüven yerine geldi artık, yani eskisi gibi değildi hiçbir şey. Çünkü insanlar ona artık farklı bir gözle bakmıyordu.
Ben hiçbir zaman psikolojik bir sıkıntı yaşamadım. Alışveriş merkezlerinde olsun, sokakta olsun veya Antalya'dan dışarıya çıktığımda, diğer illere gittiğimizde illaki tanıyorlar beni. Selfie çektiren de oluyor veya konuşmak isteyen de, sohbet etmek isteyen de oluyor.
Bir insan olarak yani hayatta önceki hayat yaşama göre şimdiki yaşam gerçekten bir mucizeden ibaret.
En güzel yönü benim için insanlar tarafından tanınır bir kişi olmamda. Artık bana farklı gözle bakmamalarıydı. Uğur Acar olduğum için mutluyum ben. Türkiye'nin ilk yüz nakli hastası olduğum için de mutluyum.